Merhaba arkadaşlar. Ben kızlarla arka balkona oturduk. Bu şekilde halı yaydık. Hava da güzeldi. Şöyle kahvemi de aldım. Böyle oturuyoruz kızlarla. Gel bakalım kızım. Hadi yap. Bak sen, ben sana su içireceğim, gel. Bak kahvenin suyunu içireceğim sana bak. Terledi bile. O kadar sıcak ki hava. Çocuk terledi. Yaz günü gibi bir hava var bugün. Bak. <laughs> Yine istiyormuş. Bitti. Bitti annem ama artık yok. Bak bu da sıcak. Bunu da içemezsin zaten. Bu çok sıcak. Bak bunu ben içeyim, tamam mı? Bu çok sıcak çünkü. Değişmesi gerekiyor.
Niye?
Kirlenmiş altı. Ha, sen bunları at, başka çorap getir bize temiz.
Ben gidiyorum.
Dur şey oyuncak. <laughs> Elinle koysan şaşıracaktım zaten. Abla gitti. Nereye gitti balım? Hı? Nereye gitti abla balım? Aa, nereye gidiyorsun sen? Telefon almak yok Meva. Telefon almak yok. Evet anneciğim. Bak sadece. Hayır, onu almıyoruz. Telefonu almak yok. Gel bakalım biz buradan bakalım biz. Biz buradan bakalım. Şöyle. Gel bakalım abla. Ablan geliyor, gel. Otur. Ablası da şöyle bir şey yapmış. Şöyle kaleme takmak için böyle kağıttan böyle bir şeyler yapmış. Şöyle hazırlamış. <laughs> Hayır anneciğim.
Ellemiyoruz. Gel. Bakıyoruz sadece. Al havucunu, al havucunu.
Havuçtan aldım.
Al havucunu anne. Sarı çoraplarını getirseydin keşke.
İkisi arasında kaldım. Sonra soruyu attım. Ya çıkarsa.
Gel bak çoraplarını giyelim.
<laughs>
Bak bak.
Hırçın. Hırçın.
Ama bak. İlla ki bunun istediği olacakmış. Anneciğim.
Hayır. Zor yaptım ben onu.
Bu ne derse o olacakmış. Hep. Hep böyle. Hayır bak buraya bak. Kalemi ver eline.
Ama şunu çıkarayım o zaman.
Gidecek oluyor.
Ah.
Onu gösterdim ben izleyicilere Ecrin yaptı diye.
Ben bir daha göstereyim. Hayır böyle yapıyorsun kamera çünkü bundan netleşsin. Gerçi kamera değil ama.
Çok mu tatlı havuç anne?
Hı.
Karnınız acıktı değil mi? Ben gideyim bir şeyler hazırlayayım. Babamız akşam gelecek zaten. Onu beklemeyelim.
Bir şeyler
Evet arkadaşlar, şu anda ben kızlarla patates kızartıyorum şöyle kızlara. Yani çocuklar her şeyi yemedikleri için patates kızartmayı düşündüm. Bir de pankek yapacağım kızlara hemen. Pratik şöyle bir adet yumurta, 4 yemek kaşığı kadar şeker, yarım paket kabartma tozu, çok az sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle çok az sıvı yağ ilave ediyorum. Bu malzemelerle çocuklara pratik pankek hazırlayacağım arkadaşlar hemen. Çünkü küçük kızım da yer. Büyük olan da seviyor. Sık sık yapıyorum zaten. Şöyle Hemen kızlarla kendimize kadar az bir şey şöyle göz kararı ununu ilave ediyorum. Evet, pankek hamurum hazır arkadaşlar. Şöyle birer kaşık koyacağım. Tavam da ısındı. Şimdi tavam ısınmışken şöyle tavamız ısındı. Patatesimiz de burada kızarıyor. Tavamız da burada ısındı arkadaşlar. Şimdi hiç yağ kullanmıyorum. Tavama hiç yağ kullanmadan şöyle pankek hamurumdan bir kaşık kadar şöyle birer kaşık kadar dökeceğim hamurumdan. Şöyle. Böyle biz kızlarla yapıyoruz arkadaşlar. Çocukların da sevebileceği bir tarif. Şöyle biraz pürüzsüz bir kıvam alması için şöyle tavamı biraz salladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pankeklerim şu anda pişiyor. Hemen çevirmek için biraz şöyle kek hamurlarım delik delik oldu arkadaşlar. Şimdi çevirmemiz gerekiyor. Şöyle çevirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Kolayca tavamdan da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çocuklara siz de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Şöyle yapıştırmasaydım iyiydi ama bir elimle kamerayı tuttuğum için böyle şurayı birazcık yapıştı ama olsun, fark etmez. Şimdi ben şu kenarına tavamın tekrar hamurumdan alacağım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum böyle, bu kenarı da boş kalmasın. Şöyle diğer pankeklerimi şimdi alıyorum tabağıma, pişenleri arkadaşlar alacağım. Evet arkadaşlar, ben kızlarımla kendime arka balkonda yemek için bir şeyler hazırladım. Kızlar acıktığını söylediler. Onlar her bir şeyi yemedikleri için şöyle onlara patates kızartmıştım arkadaşlar. Ama onu da ketçapsız yemiyorlar. Şöyle biraz ketçap üzerine. Ben kendim sevmiyorum ketçap ama onlar çok seviyor. Şu şekilde. Pankeklerimiz de hazır arkadaşlar. Şöyle domates, ben bu şekilde domates doğradım.
Tabağa domates, biber. Şöyle peynirimiz var arkadaşlar. Peynirimi de şöyle alıyorum. Küçük tepsi hazırladım bu şekilde. Şöyle yeşilliklerim taze soğan ve taze maydanoz. Bunlar da yine doğal köyden geldi. Şu şekilde köy ekmeğimiz de hazır. Yani bunlar bize şu an pratik, babası olmadığı için bize gerçekten fazla bile yani. Yeterli oluyor. Hemen ben arka balkona hazırlıyorum arkadaşlar. Küçük kızım uyumadan ona da bir şeyler yedireyim. Bir şeyler hazırlamıştım ama çocuklarla yemek için. Şimdi ben balkona çıktım. Ablası uyutmuş küçük kızımı. Çocuğum aç uyuyakalmış arkadaşlar. Yani şöyle alayım onu ben. Ecrin Su, kardeşini neden uyuttun? Bir şeyler yiyecekti ya. Böyle hazırladım arkadaşlar. Şöyle küçük kızım uyumuş artık. Ona da ayıracağım pankeklerden. Yumuşak olduğu için çok seviyor. Yumuşacık olduğu için. Ona da ayırırım. Patatesten de seviyor. Daha sonra yediririm. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz gürültü yapınca küçük kızım da kalktı. O da geldi, o da yiyor. Çocuk aç uyumasın tabii, iyi oldu. Hani bir yandan uyanması iyi oldu. Yemekten sonra onu tekrar uyuturuz. Ona da bir şeyler yedireyim. Seviyor çocuk böyle şeyleri. Şöyle pankekten de biraz yedireyim. Pankekimiz de yumuşacık olmuş. Şöyle çocuğuma yedireyim. Ye anneciğim. Hadi yiyin bakalım güzel güzel. Hepsi çok güzel olmuş diyor. Ecrin Su çok beğenmiş arkadaşlar. Ecrin Su, beğendin mi?
Çok.
Acele bunları yaptım size. Kızlarla biz böyle yiyoruz arkadaşlar. Peynir, domates zaten olunca, bir de yeşillik olunca ben başka bir şey istemiyorum. Meva Asel. Meva Asel.
Hı.
Al anneciğim. Balkonda 2 dakikada uyuttu mu ablan seni? Ablan uyuttu mu seni balkonda hemen?
Hayır, ben uyudum. O da uyumuş.
Ama bayağıdan beri uyumuyordu çocuk tabi. <laughs> Çok acıkmış benim prensesim. Maşallah benim prensesime. Al böceğim. İşte böyle çocuklara hemen yapıyorum arkadaşlar. Böyle yumuşak kek tarzı seviyor.
Bak yeşil soğan yiyecekmiş. Al anneciğim.
Ekşi gelir.
Ay, yeşil soğan çok faydalı. Yiyin bakalım. Beyaz peynir ben de köyden arkadaşlar, annem yaptı. Harika gerçekten. Balkonda da böyle açık havada yeşil soğan yiyor arkadaşlar Meva Asel. Şöyle ben ona patatesten yedireyim. Birazcık da pankekten vereyim kızıma. Pankekimiz de güzel olmuş arkadaşlar. Bu malzemeleri çoğaltıp hani daha fazla da yapabilirsiniz. Şöyle yumuşacık içleri de gayet güzel pişmiş. Çok mu lezzetli anneciğim yeşil soğan? İçine gireceksin bal küpüm. Neyse bize afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi videomu kapatmak zorundayım. Şarjım bitiyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir daha söyle.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederiz herkese. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.